Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı'ya Halep ve Şam'dan gelen kahve kısa sürede sosyal yaşamın bir parçası olmuş. İlk kahvehane 1554 yılında açılmıştır. Kahvehaneler giderek çoğalmış, insanların uğrak noktası olmuştur. Kahve önce ulema tarafından hoş karşılanmamış ve yasaklanmış, ancak sonra payitahtın tanınmış uleması ve şeyhleri kahve müdavimlerini hoş görerek yasağı kaldırmıştı. 4. Murat zamanında tütün ve içkinin yasaklanmasının ardından kahvehanelerde devlet aleyhine konuşmalar yapıldığı düşünülerek tüm kahvehaneler kapatılmış ve faaliyetleri durdurulmuştu. Yasağa rağmen kahvehane açan bazı kişiler idam edildi. 2. Mahmut döneminde Yeniçerilerin toplanma ve buluşma yeri olmaması için kahvehane yasağı bir süre daha sürdürülmüş, ancak birkaç sene sonra bu yasak kaldırılmış ve tarihe karışmıştır. 16. yüzyılda özellikle Eyüp semtinde yer alan kaymakçılar büyük bir şöhrete sahipti. Türbe ziyareti bahanesiyle bu kaymakçı dükkanına gelen bazı kadınların önceden anlaştıkları ve tanıştıkları erkeklerle buluştukları yönünde bazı iddia ve şikayetler üzerine bu durum Eyüp Kadısı tarafından hükümete şikayet edilmişti. Kısa bir süre sonra 1573 tarihli bir yasak geldi. Eyüp Kadısı'na gönderilen ferman şöyleydi. Kaymakçı dükkanlarına bazı Nisa taifesi kaymak yemek bahanesiyle girip oturup namahremler cem olup hilaf-ı şer'i işleri vardır diye Müslümanların haber verdiklerini bildirmişsin. Bu bapta ihmal caiz değildir. Kadınlar kaymakçı dükkanlarına gitmeyecektir. Gelen kadınların dükkana alınmamasını dükkan sahiplerine şiddetle tembih et. Tembihini dinlemeyen ve dükkanına kadın müşteri alan dükkan sahibini muhkem cezaya çarptır. 1580'den 2. Abdülhamit döneminin sonlarına kadar süren bir yasaktı. Yasağın konulmasına bazı kadınların kayıklarda önceden anlaştıkları erkeklerle buluşması sebep olarak gösterilmişti. Bazı kayıkçılar bu yasaklara uymadığında erimdir dedim aldım diyerek kendilerini savunurlar, üst yetkililerden kayıkçı kahyasına ve bostancıbaşıya sık sık uyarılar ve emirler gelirdi. Kadınların Haliç ve Boğaziçi iskelelerine dolmuşa işleyen kayıklara bile erkekle binmesi yasaktı. Bu yasaklar sadece ihtiyar kadınlar dolmuş şeklinde işleyen kayıklara binmeleri kısıtlamasıyla kısmen nasibini almıyordu.
Kayıkçılar kahyasına gönderilen fermandan birkaç satır. Bundan evvel de tembih edilmişti. Taze avretlerin Levent taifesiyle kayığa girip gezmelerine mani ol ve bu hususu bütün kayıkçılara tekrar tekrar tembih et. Çingenelerin yollara ve bellere inip fesat ve şenaat işledikleri sebep gösterilerek 1595 yılında Divan-ı Hümayun'dan İstanbul Kadısı tarafından Çingene subaşısına gönderilen fermana göre Çingene halkının büyük şehirlerde ata binmesi, atla dolaşması ve kısrak beslemesi yasaklanmış, bu yasak Rumeli bölgesinde de uygulanmıştır. Yasağın metni şöyledir. Çingene tayfasının ata binmesi ve kısrak beslemesi yasak edilmiş olup lazım geldikçe eşeğe ve arabaya bineceklerdir. Muhalif hareket edenler siyaset olunurlar. Ona göre tembih ve ilan eyleyesiniz. Sene 933. Hamamlara giden Osmanlı tarihinde gayrimüslim ve zımmi olarak tanımlanan Müslüman olmayan yani Rum, Ermeni, Yahudi, Süryani ve benzeri Osmanlı yurttaşlarının Müslümanlardan ayırt edilmesi için çıkartılan bir yasağa göre gayrimüslimlerin nalın giymesi yasaklanmış ve nalınsız gezmesi uygun görülmüştür. Ancak Müslümanların da tercihen nalın giymeme ihtimali karşısında bu yasak zayıflayınca fermana yeni ve garip bir madde eklenmiş. Gayrimüslimlere verilecek peştemallere alameti farika olarak birer demir halka takılması uygun görülmüştür. Osmanlı'da Lale Devri'nin sonunu getiren meşhur 1730 Patrona Halil isyanının lideri olan Horpeşteli Arnavut Halil, Bayezid Hamamı'nda çalışan bir tellak olduğu için olası yeni bir isyanı önlemek adına o tarihlere kadar İstanbul hamamlarının tamamında tellaklık görevi yapan Arnavutların artık tellak olmaması yönünde bir yasak yürürlüğe girmiştir. Yasağın metni kısaca şöyle başlar. Hamamlarda dellak ve natur almak iktiza ettik de, Arnavut taifesinden kebir ve sagir ferdi vahidi uartmayıp Anadolu yakasından gelme Türk uşaklarından ve nefsi İstanbul'dan zımni cinsinden intihap olunup, yarar kefilleri alındıktan sonra isim ve resimleriyle deftere kayıt diye devam eder.
3. Selim döneminde ortaya çıkan bu yasak, Tanzimat dönemine kadar yürürlükte kalmıştır. Yazın kendi mülkü olan veya kira ile tuttukları yalılara canlarının istediği zaman taşınamazlar ve mevsim sonu keza canlarının istediği zaman şehirdeki konaklarına dönemezlerdi. Hükümet, herkesin o yazı Boğaziçi'nin hangi köyünde veya Haliç'in hangi tarafında oturacağını önceden öğrenir. O yılın havalarına göre nihayet bir gün yalılara göç müsaadesi çıkardı. 1821'de Nişancı Halet Efendi'nin girişimiyle 2. Mahmut tarafından uygulamaya konulan bu yasağın çıkış nedeni israf olarak gösterilmişti. Gerekçe olarak ise devlet erkanının eğlencelerini ayrıca konaklarda ve yalılarda gerçekleştirilen yemekli davetleri ve Ramazan aylarına denk gelen süreçte türlü yemeklerle, tatlılarla, içeceklerle ve meyvelerle donatılan ve Osmanlı aşçılarının hünerlerinin ortaya konulduğu sofraları göstermiştir. Bu yasağın kısaltılmış yazılı sureti şu şekildedir. İsraf günahtır. Bundan böyle evlerde nihayet 5 türlüden 7 türlüye kadar yemek pişirilebilir, 7 türlüden fazla yemek pişirtilmeyecektir. 17. ve 18. yüzyıllarda İstanbul'da kefilsiz oturmak yasaktı. Ancak İstanbul'a Rumeli'den ve Anadolu'dan gelen bekar erkeklerin kaldıkları han ve odalarda fuhuş yaptıkları, şehirde kan döküp kavga ettikleri, askeri darbelerde silaha sarılıp çeşitli ayaklanmalara katıldıkları, kargaşa sırasında çarşı ve pazarları yağmaladıkları yönündeki yaygın kanaat nedeniyle 1826'da çıkan ferman ile bekar erkeklerin şehre girmesi yasaklanmıştır. 1821 yılının Ramazan ayında geceleri bekçilerin davul çalması, mani ve türkü okuması, kahvehanelerde tavla, dama, satranç gibi oyunlar oynanması, meddahların hikayeler anlatması yasaklandı. Bu yasağın sebebi aynı yıl İstanbul'da yaygınlaşan veba salgını için bir nevi önlem alma olarak gösterilmişti. Ancak Ramazan ayında 3000'e yakın İstanbullunun veba salgınından dolayı ölmesinin önüne geçilememişti.